Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber burada saçmalama ve hayal gücümüzle ilgili bir sınav yapacağız.
Deneme üç.
İsterseniz kağıt kullanabilirsiniz. İsterseniz sesli bir şekilde cevaplayabilirsiniz.
Deneme üç arkadaşlar.
<laughs> Evet, çok zor gidiyor. Evet arkadaşlar, başlatıyorum.
Arkadaşlar sesim biraz kısık gelebilir. Boğazım ağrıyor. Da biraz hep hapşurdum.
Evet ya, bugün hep hapşıracağım kardeşim benim.
Evet.
Benim her gün her zamanki gibi tam modumdayım. Motiv- motiveyim.
Ben ben de tam modumdayım arkadaşlar ama sesim biraz kısık.
Evet. Barış'ın Barış'ın.
De arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, siz cevaplıyorsunuz. Biz de burada bekliyoruz işte.
Bekliyoruz. Bize çek.
Siz e, biz hızlı geçeceğiz biraz. O yüzden siz arkadaşlar şey
İki tane ağzın olsaydı ne yapardın?
bu soruyu e, cevaplamak için videoyu durdurabilirsiniz. Çünkü biraz düşünmek gerekir.
Şey.
Cevapla... Hayır canım, o şey değil. Cevapladıysanız geçiyorum arkadaşlar.
E, ben de oturayım.
Otur kardeşim.
Elinde bir sihirli değnek olsaydı ne yapardın?
Dur.
Ne yapmak isterdin?
Arkadaşlar hemen cevaplayın ve geçeyim. Biraz düşünün. Biraz değişik çünkü bu biraz zor bir soru bence. Yani düşünmek gerekir bunda. Geçtim.
Arkadaşlar ben kırarım hemen.
<laughs> Arkadaşlar, bir gün en sevdiğiniz filmin yönetmeniyle karşılaştınız. Size o film için bir karakter tasarlamanızı istedi. Nasıl bir karakter tasarlardınız? Hemen videoyu durdurup düşünün arkadaşlar çünkü bu da biraz zor bir soru.
Eh,
Bunu kağıda da çizebilirsiniz. Aklınızdan düşünerek de e, yapabilirsiniz. Rengini, saçını öyle. Geçiyorum arkadaşlar.
arkadaşlar sorularınız olursa yorumlara yazın. Tabii yorumları açabilirsek.
Evet. Açıksa yazın siz arkadaşlar. Bir gün ormanda geziyordunuz. Birden daha önce hiç görmediğiniz bir bitkiyle karşılaştınız. Sizce bu bitki neye benzerdi ve adı ne olurdu?
Arkadaşlar tabletten çekiyoruz. Tableti tutmak çok zor. Bana göre verdi bu işi.
<laughs> İstersen ben tutayım.
Elim acıyor.
Ver ver. Bırak bırak. Tamam arkadaşlar. Ee, neye benzerdi?
Biraz acıdı.
Bunu da cevapladıysanız geçiyorum. Barış sen bas.
Ee, merhaba.
Sen bas canım kardeşim.
Bir.
Bir daha bas.
Diyeyim.
Bassana bir daha.
Dört eliniz olsaydı ne?
Bir daha bir daha. Thank you. Dört elin olsaydı ne yapardın arkadaşlar?
Buna soru işareti koymamış, ilginç.
Evet, çünkü bunu önceden yapmıştım. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapardınız? Ben e, jimnastikçiyim. Jimnastik yapmayı çok severim. E, jimnastikte amuda kalkarken çok zorlanıyoruz.
Ben de.
Dört elle çok kolaylıkla kalkabilirdik. Ben bunu yapardım. Siz de cevapladıysanız geçiyorum.
Arkadaşlar ben iki elimle oynuyorum. Bir elim, yem, bir elimle yemek, bir elimle de ders.
Hmm. Evet arkadaşlar, bu arada söylemeyi unuttum.
on iki tane e, şey var, soru var.
Soru.
Bu videoyu severseniz bir daha çekeriz.
Çekebiliriz.
Daha eklerdim de başka çekersek diye eklemedim. Bir kalem ile hiç resim yapmazsak ve yazı yazmazsak ne yapardık? Yani ne yapardınız?
Arkadaşlar benim cevabım üç tane var.
Not, dur, not, kalemin silgisi yok. Buyur Barış'cığım.
Arkadaşlar ben şunu yapardım.
Ne?
Arkadaşlar ben bir, birinci cevabım arkadaşlar kalemi çöpe atmak ya da geri dönüşüme ya da kırmak ya da olabilecek en kötü şeyleri yapmak, yakmak, dondurmak.
Şaşkın.
So- sonra arkadaşlar ikincisi iki tane varsa onları sushi yemek için kullanmak.
<laughs> Üç.
Arkadaşlar Arkadaşlar ben de üç hatırlayamadım.
Üçü hatırlayamadım ben. Üçü bana söylemişti de ben de unuttum. Barış'cığım buyur bas sen. Geçelim. Bir daha. Bir kere daha basarsan sevinirim. Eğer sen bir kuaför olsaydın nasıl bir saç yapardın?
Arkadaşlar siz gördüğünüz gibi biraz kelebeğe benziyor. Ama bizde o kadar değil.
Evet, kelebek saçma değil. Evet arkadaşlar, şimdi
Benimki rock.
rock tarzına siz nasıl yapardınız? İster tabii ki yorumlar açık olursa yazın lütfen. Ee, bu görüşünüzü çok merak ediyoruz.
Evet.
Şimdi geçiyorum söylediyseniz.
Ben geçeyim.
Arkadaşlar ne oldu? Dondu. Gördüğünüz gibi dondu. Heh, tamam.
Arkadaşlar buraya geçiş eklememiş. Galiba.
Evet, buraya geçiş eklemeyi unutmuşum herhalde ben.
Sabah uyandın, elini yüzünü yıkadın ve aynaya baktın. Bir de ne göresin? Bir hayvana dönüşmüşsün. Hangi hayvan olurdun? Nereye giderdin? Ne yapardın?
Dur dur dur, hızlanma. İlk önce hangi hayvan olurdun? Arkadaşlar bu soruyu sen cevaplama. Bunların hepsini ben cevaplamak istiyorum. Çünkü bu çok iyi bende. Ben kedi olurdum. Siz de cevaplayın. Nereye giderdin? Ben ee, Hugo'nun yanına giderdim. <laughs> Kendi kedim babaannem nerede?
Arkadaşlar ben de şöyle olurdum. Goril.
Tamam. Ee, peki oraya gidip ne yapardın? Onunla oyun oynardım. Eğer o hayvan olarak konuşabilseydin ne, neler derdin? Neler derdim? Hugo'ya ben seni çok seviyorum canım arkadaşım derdim.
Arkadaşlar ben şöyle, ben nereye giderdim? Arkadaşlar ben hayvanat bahçesine giderdim. Orada ne yapardım? Arkadaşlar orada arkadaşlarımı serbest bırakırdım. Ve arkadaşlar eğer konuşabilseydim bunları derdim. Bekçiye şunları derdim. Ya arkadaşlarımı çıkartırsın ya da bu yumruğu bir daha gerçekte görürsün.
<laughs> Ay çok komikti bu. Evet arkadaşlar, siz de cevapladıysanız geçiyoruz. Barış Bey.
Geçme.
Thank you. Bir kere daha. Bir kere. <laughs> Eğer sen bir mikrop olsaydın adın ne olurdu ve bir günün nasıl geçerdi?
Üç.
Kahkaha aynaları. <laughs> Evet arkadaşlar. Bunu ben cevaplayamam. Biraz zor benim açımdan.
Arkadaşlar benim benim cevabım çok komik. Eğer mikrop olsaydım arkadaşlar benim adımı sonradan söyleyeceğim çünkü çok güzel arkadaşlar.
Söyle Barış'ım. Hı?
Arkadaşlar güzel diye düşündüm adımı. Bir günüm nasıl geçerdi arkadaşlar? Tabii ki herkesi hastalamak. Arkadaşlar adım arkadaşlar biliyorsunuz bilmiyorum ama şu anda pandemi dönemindeyiz. Korona herkese bulaşabiliyor. Son, arkadaşlar adımı Sultan Mehmet ikinci Korona yapardım.
<laughs> Bu iyiydi arkadaşlar. Ee, oh no. Çok özür dileriz arkadaşlar. Ben özür dilerim ya. Tamam. Ee, bu arada arkadaşlar burada biz e, mikrop e, diş diş şeylerini koyduğumuza bakmayın. E, mikrop Necati ile Çürük Ali'yi. E, biz böyle e, normal mikroplar da olur, diş mikropları da olur. O hiç fark etmez. Tamam. Barış'ım geçebilirsin. Arkadaşlarım cevapladıysa. Cevaplamamışlar herhalde, geçemedik.
Arkadaşlar galiba galiba.
Bir kere daha kardeşim.
Arkadaşlar böyle gitsin.
Hop. Heh. Eğer bir ayın olsaydı nasıl... Eyvah.
Arkadaşlar çok özür dileriz.
Bunun resmi yok arkadaşlar. Au! Ouch, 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 ouch. Geçtim mi?
Arkadaşlar
Çok geçtim. Barış sen basma. <laughs> Ona resim bulamadım arkadaşlar. O yüzden eklemedim. Bir kere daha. Bir kere. Tamam. Eğer bir ayın olsaydı nasıl yürürdün? Arkadaşlar ben seksek oynayarak yürürdüm.
en arkadaşlar ben de ben de jimnastikçiyim Elif gibi, o yüzden iki elimle yürürdüm. Omuza giderek.
Hmm, çok mantıklı. Ben o şeyde çok bece e, daha iyi değilim iki elimle yürümekte. Gerçi Barış da iyi değil ama de, çalışırsak her şeyi başarırız.
Evet. Evet.
Evet geçtik.
Çalışmak kazanmanın yarısıdır.
Eğer kimin sözüydü bu, Necati'nin mi Rozi'nin?
Necati!
Eğer sen okuldaki dersler dışında bir ders tasarlasaydın bu dersin adı ne olurdu ve ders neyi anlatırdı?
Dünyanın en sıkıcı dersi derste de herkes uyurdu. Tabii en baş dersi.
<laughs> Çok mantıklı. Çünkü tam ayılamayız orada.
Evet çocuklar. Ya da ya da yanlarına gizlice arkadaşlar hemen geliyorum.
Bir dakika. Arkadaşlar çok özür dileriz. Anneannem çağırdı. Tamam şimdi devam ediyoruz. Barış e, bitti değil mi diyeceklerin?
Evet arkadaşlar.
Bittiyse. Tamam geçtik o zaman. Ben geçemiyorum Barış'ım, görmüyorum.
Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar ve bir de de derste ya da anne yani ben izin alarak yanlarına telefon alırlar ve telefonlarıyla oynarlar.
Ya tablet bilgisayar.
Evet.
<laughs> Buyur kardeşim. Bir kere daha. Son bir kere daha. Bu biraz uzun olacak. Bunu ben okumak istiyorum. Bu son sorumuz da olabilir, bilmiyorum.
Bir gün okula gideceksiniz ve aceleyle evden çıktınız. Bir de baktınız maskenizi unutmuşsunuz. Eviniz de yedinci katta. Bir daha eve çıkmak istemediniz. Hemen eczaneye gidip bir maske bir maske istediniz. Ellerinde hiç maske kalmamış. Sadece bir maske kalmış. Hemen o maskeyi istediniz. Eczacı da Eczacı o maske çok özel. O maskeyi alırsanız hiç pişman olmazsınız dedi. Sonra hemen o maskeyi alıp çıktım. Maskeyi hemen taktım ve birden maske konuşmaya başladı. Aldığınız maske neler derdi? Arkadaşlar bu biraz zor oldu.
Ben burada yokum.
Ne?
Arkadaşlar ben buradayım. Arkadaşlar benim aldığım maske şöyle derdi. Ben çok kötü bir maskeyim. Yalan söylüyor eczacı. Beni almasaydın çöpe at.
<laughs> İyi de arkadaşlar siz de cevapladıysanız geçiyorum. Barış geçemiyorum. Sen yardım eder misin kardeşim? De de de. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Arkadaşlar arkaya bir müzik koyabilirdi.
Müzik bulamadım. Bye bye.